Together. Come what may.
Herkese merhaba, ben Cranium ve Metro Last Light.
The little one did not want to leave.
Yine Metro Last Light.
Something is holding him.
Bu oyun bitecek gibi değil.
I don't yet get what.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Not unless.
Waiting for us.
Ben en son Dark One'ı bulmuş ve bir grup orduya, ordu ne ordusu?
Eager to kill. Don't know where yet.
İnsana dalıyoruz. Birlik şeklindeler. Bizi arıyorlar. Elimde susturuculu silahım var mı? Var. Ama beni görmedi. Güzel. Bu iyi işareti. Hepsini temizleyelim sıradan. Bu öldü. O da öldü. Ve beni gördüler. Yok, gördüler. Şuradan arkalarına geçmeye çalışacağım. Fake attık onlara. İnanılmaz bir fake attık. Öyle böyle değil. Oo, ayak seslerimi mi duydun sen? Ayağa kalkmaya gelmiyor. Hemen duyuyorlar. Çık da vurayım. Çık vurayım. Hadi. Oo. Oo. Bizi buldular sayılır ama yok, daha bulamadılar. Bir daha fake atalım. Farklı yerden gidelim yine. Oo. Ohohohohoho. Oo, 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 oo. Oo, evet. <laughs> Neyse, tamam. <laughs> Şimdi sessizce geçmek istemiyorum. Bunları tek tek öldürmek ayrı bir zevk olacak çünkü. Oyun yine fight'ın ortasından başlattı bizi. Biz de ona göre oynarız. Ya şu E çekilse de gelen var. Öldü. Oo, bu zırhlı galiba. Değilmiş. Sniper mı o? Adamları gölgelerinden takip ediyorum. Oo, bu adam ağır çıktı. Ağır çıktı bu. Öl be kardeşim.
Oo, ne mermi toplayacağım ha ben buradan. Lan be, dur be. Oh. Işığımızı açalım. Bir şunu şarj edeyim. Önümü göremiyorum yahu. Böyle oyun mu olur? Bakalım şimdi hemen şeyleri toplayalım. Hazineyi toplayalım. Oo, bir adet ne bu? Bu yine o şeyden. Pahalı silahtan. Onun gelişmişi ama yok yani. Fazla pahalı. Pahalı demeyelim de ne diyelim? Biraz fazla kullanıyor mermi yani. İsraf oluyor. Oo, ben onu açarım. Onu açamıyorum. Şuradan bir yerden döneceğiz herhalde. Bir maske değil, bir gaz daha. Buradan mı gireceğiz? Heh, burada. Buldum. Bir mermi çıktı. Bir. Adamların telsizinden ses geliyor. Bir telsize gidip konuşalım burada her şey yolunda diye. Nerede bu telsiz? Vurduğum adamlar nerede? Güzel. Güzel. İlk vurduğum adam nerede? İlk bunu mu vurmuştum? Güzel güzel. Oh oh oh. Şu an zenginiz işte. Zaman kaybediyoruz ama bunlara çok ihtiyacım oluyor. Neyse artık gidebiliriz. Sus. Sus. Susturuculu. Ama pek kurşun mu şey çıkmamış. Tabanca kurşunu. Ah, yine ışıkla açtım ya. Işıkla giriyorum. Sonra oyun save ediyor. Bak arkamızdan da kapı kapanıyor hemen. Ve bombok oluyor ortalık. Kan gövdeyi götürüyor.
I saw you have these. Good?
Hı, Antonio.
Now I know what for.
Merhaba.
I'll bring more.
Sağ ol da vardı yani. Şu kapıyı açsaydın onun yerine.
I heal. I help.
Ha, o da olur.
Not always enough strength alone.
Oğlumuz bizle bağ kurmaya çalışıyor. Ne kadar dokunaklı.
Buradan gidelim.
Stay here. Yes, Comrade Lieutenant. Yes, sir.
Buradan gitmeliyiz. Aman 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 aman. Görmedi. Burada bir görülür gibi olduk. Yaklaşıyor.
There's no catching them. They're long gone.
Yaklaşıyor.
We should try. Why? It's only one caravan. Because we have orders.
Yaklaşmıyor.
Now move out. I still don't think we'll catch up.
Böyle bıçaklamayı beklemiyordum ama böyle oldu. Vay. Ha, bunu bizim oğlan öldürmemiş. O da o kadar büyümedi. Lan nasıl ölmedin? Evet, zırhlı çıktı. Ben de pahalı kurşun kullanırım. <laughs> Evet. Öyle olacağını kim fark etmedi ki? <laughs>
Thinking and follow the path. We might still catch up with the caravan. Kliminski, stay here.
Of of.
Yes, Comrade Lieutenant. Yes, sir.
Sen de gel, sen de öl.
Fucking goes there.
Ben buradan sessiz geçmem arkadaş. Herkesi öldüreceğim. Mermilerini de alacağım. Bu kadar. Ha. Afiyet olsun. Ağzından içeri atladım. Oo, takla falan atıyor bu. Bu bambaşka bir şey. Al şunu. Oo. O da öldü. Ah kurşunlar. Gitti kurşunlar. Gitti. Al şunu artık ya. İhtiyacım yok. Yine de alıyorum. Al, uğraştırma beni. Ne var ne yok. Hepsini sildik süpürdük vallahi. Oh be. Olay. Olay bu. Neyse gidelim. Güzel.
What the hell are you doing out in the open? Hide your ass now!
Bir kendimize gelemedik ya.
I have to guide you ladies by the fucking hand.
Heh.
Tell me your orders!
We're to infiltrate the depot and wait for a ranger with a beast to appear. Then we kill the ranger and rescue the beast.
Antonio bizi bekliyor.
More people. No of us.
Oo.
Very red. Very eager to kill.
Bayağı varlar yani. Az değiller. Nereden gidiyoruz oğlum?
You got that pizza?
Sir, yes, sir!
Buradan gidiyoruz. Anlaşılan. Güzel. Güzel. Mermimiz bol olsun. <laughs> Demin de buradan gelmiştim. Demek ki sola gidecekmişiz. Evet, astım krizlerimiz yine başladı. Ne oldu ya? Ha, bizi görmüşler. Işığı hiç açmamak lazım. Yani nereye gitmeye çalıştığımızı da bilmiyorum. Yoksa şunları atlatıp gideceğim de.
We've got company! Shit! Why would I know? Just watch it!
Oh! Hemen cevap geldi. Oo, buradan da cevaplar yağıyor. Göremiyorum ki. Bakın size pahalı mermi kullanıyorum. Kıymetimi bilin. Adam gibi ölüyorsunuz. Ne oldu orada? Dark One galiba bir tanesini mıhladı. Burada kayboldu herif. Bir şeyler oldu bilmiyorum. One. Ah evet. Şimdi ne zamanı? Bomba zamanı. Gördüğünüz gibi hala doğru düzgün atamıyorum bunları. Bir geliştiremedim. Olmuyor yani. Yok mu gelen? Yok. Ama biri var daha. Burada. Bitti. Bu oda da temizlendi. Almazsan alma.
Artık ışığımı açayım da siz de görün, ben de göreyim. Nereye gidiyoruz Antonio? Bizim için ne sürpriz hazırladın? Evet, buradanmış. Maskemi de değiştirmem lazım ya. Yeni fark ettim. Neyse bir süre böyle idare edelim.
Them again. Black and red. They fear and still want to kill you.
Böyle kaç oda var ya. Yani bu işin sonu nereye gidecek? Ölüyorlar işte. Adam göremiyorum ya. Şansa bak. Ey şunu ya, gazımız bol. Belki öldürmeden geçeriz. Neden olmasın? Evet. Başka yol yoksa ölecek. Yani evet, başka yol yok. Sanki. Ne yapalım, öldürelim. Nasıl hemen yakalıyorlar anlayamıyorum zaten. Göya susturucu var. Adam mı bu? Yok, değilmiş. Tamam, yerimizi değiştirelim. Onlar bizi burada arasın. Bakınız bizi nerede arıyor? Gir oğlum! Lan be. Yani bıçağı at geç. Niye 2 saatte herifi tutuyor, sarılıyor, kardeşim diyor. Böyle bıçaklama yok yani.
They fear and still want to kill you.
Gideyim dalayım o zaman. Gizli gidemiyoruz. Patır kütür dalacağım hepsini şimdi. Böyle daha kolay oluyor.
Hemen yine duydular. Hemen duyuyorlar. <laughs> Oo, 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 ne bu? Işık bizi öldürdü. Bir ışık bize kurşun bile sıktı.
They fear and still want to kill you.
Değişik bir oda. Işıklara da güven olmuyor. Kendime not aldım. Bunu da mı duyacaksınız? Onu da duydular. Bunu da duyun. Bakınız ışıklar bile sıkıyor. Ulan kendime bomba attım yine. Şöyle aşırtma atalım. Yapıştır. Tutmadı. Ne bekliyordum ki? Ay! Pompalı artık. Beni yüzüstü bırakmaya çalışıyorsun pompalı. Arkamda mı ya? Sesler yankı yapıyor her yerden. Arkamdaymış gibi geldi. Ha, şunu bir alalım. Bunun da camı kırıkmış. Demek kafadan vurmamak lazım. Şunu bacaklarından vurayım da bunun şeyini alayım. Öl. Öl. Ya bu adam ölmüyor. Ama bu da öldü. Güzel. Kim kaldı ya? Bakın ben ortadayım. Gelin beni vurun. Düello istiyorum. Havaya sıkayım da bulsun beni. Hadi. Adamsan çık karşıma. Adam bütün hakaretleri alıyor yani. Böyle bir şey adam olamaz. Bunu değiştirelim. Heh. Kırık değil işte. Işığımı da açtım. Oo, ışığı açınca da hemen cevabı aldık. Bu adam bizi gebertecek <laughs> herhalde.
Olmadı. Olmadı. Hiçbir şey olsun. Artık ilerleyelim. Ne olur ilerleyelim. Şu oyun ne zaman bitecek çok merak ediyorum.
You know him, and he knows you.
Kapıyı açmayacağım. Ve bu videoyu da burada bitireceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.